Ebu Davud'da geçen bir hadis-i şerifte Efendimiz Miraç gecesinde Cebrail aleyhisselamla beraber bir takım insanlarla karşılaşıyorlardı. Oradaki karşılaştığı insanlardan bir kısmı da bakırdan tırnakları var o kişilerin. Bakırdan tırnaklarıyla böyle yüzlerini ve göğüslerini parçalıyorlar. Bakırdan böyle tırnaklarıyla yüzler, göğüsler parçalanıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem soruyor. Ya Cebrail, bunlar kimler? Bunlar dünya hayatında ne yaptı ki bu şekilde azap görüyorlar? Cebrail aleyhisselam buyuruyor ki ya Resulallah, onlar dünya hayatındayken gıybet yapanlardı. Müslüman kardeşinin arkasından konuşanlardı. İnanın ki bakın bunlar bizi korkutsun. Biraz duralım. Kardeşimizin arkasından konuşurken bu hadis-i şerif bizim aklımıza gelsin. Eğer kişi gıybet ettiği halde Allah kendisini affetmeden ölürse, bu günah üzere ölürse, kişinin karşısına çıkıp da ya kardeşim ben senin arkandan konuştum, hakkını helal et demediği müddetçe, helallik almadığı müddetçe vallahi bu azaplara düçar kalabilir. Bu azap kendisini bulabilir. Yetiyor mu? Yetmiyor. Bu konu hakkında bir hadis-i şerif daha var. Taberani'de geçen bir hadis-i şerif. Buyuruyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, gıybetten sakının. Çünkü gıybet zinadan daha şiddetlidir. Ya hocam, bir gıybet zinadan nasıl daha şiddetli olabilir? Kişi zina günahına düşer, zinayı işler. Ardından eğer tevbe ederse o günah o kişiyle Allah arasında olan bir şey. Allah o kişinin günahını affedebilir. Böyle bir daha o günaha dönmemek kaydıyla, bir daha o günahı işlememek kaydıyla tevbe etmiş olsa, samimi bir şekilde tevbe etmiş olsa Allah o kişinin zina günahını affedebilir. Ama gıybet eden kişi helallik almadığı müddetçe o günahı affolunmaz. Kısacası yani kul hakkı. O kul hakkını ödemediği müddetçe yok, o azaba düçar kalırsın. O günaha düçar kalırsın. Allah Azze ve Celle inşallah dilimizi gıybetten sakındırsın. Bizleri gıybetten uzak eylesin inşallah. Bir gıybet yapıyorken bir kere değil 10 kere düşünelim.
Eşhedü en la ilahe illallah.